Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki yeni deneme bonusu veren site ile geldim. Sitelere geçmeden önce, daha fazla yeni site için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz, içlerinde almadıklarınız olabilir. Tekrardan bu sitelere asla güvenmediğimi, tavsiye etmediğimi ve referans olmadığımı belirtmek istiyorum. Hadi şimdi ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görüldüğü gibi yüz Türk Lirası nakit deneme bonusu veriyor, detaylara değinmiyorum, kendiniz bakarsınız. Bakiyenizi bin beş yüz Türk Lirası yapınca, yüz Türk Lirası yatırıp, üç yüz Türk Lirası çekebiliyorsunuz. Sitenin ismini ekrana verdim. Sonuna altmış altı eklemeyi unutmayın. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizde de şartlara değinmiyorum, kendiniz bakarsınız. Bakiyenizi bin iki yüz elli Türk Lirası yapınca, elli Türk Lirası yatırıp iki yüz elli Türk Lirası çekebiliyorsunuz. Sitenin ismini ekrana verdim. Sonuna iki yüz altı eklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.